Kul gece kalkar, teheccüdünü kılar. Sabah namazına kadar Allah, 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 Allah dermiş. Aradan bayağı seneler geçmiş. Bu kul diyor Hazreti Pir, aşk eri böyle diyor. Bu kul bu haline devam etti diyor. Her gece kalkar, teheccüdünü kılar ve sabaha kadar zikrullah'a devam eder şeytan bir gün bu kulu azdırmak için yanına sokulur. Rabbim şerrinden muhafaza buyursun. Muhterem ümmiler, şeytan sokuluyor. Mevlana'mızı konuşuyorum tekrar. Şeytan sokuluyor ve pek yüzlü adam diyor. Zikredene, dervişe. Ve pek yüzlü adam diyor. Senelerdir sen Allah dedin. Allah'ın da bir defa sana kulum dediğini duydun mu diyor. şu halinden sıkılmıyor musun diyor. Bu durumundan utanmıyor musun diyor. Eğer gerçekten de senin Allah demeyin sana bir faydası olsaydı Allah da sana kulun diye seslenirdi diyor. Duydun mu böyle bir şey diyor. Muhterem Müslümanlar ya Rabbim zafımızı kuvvete tebdil et ya Rabbi. Korkunç desiyse, korkunç desiyse, Enbiya'ya vahiy geldiğinde bile şeytan hortumunu atıp bir şeyler ika etmek ister. Fakat onun ikaatını biz söker alır. Sümme Allahu ayati. Sonra Allah enbiyanın lisanı ve kalbinde ayetlerini tahkim eder. Ya ya masum oldukları halde. Mevlana'mız diyor ki derviş tesbihi attı seccadeyi dürdü bir kenara koydu ve gitti yattı diyor. Aşk eri devam ediyor. Fakat Allah çekilen emeği boşa götürür mü hiç diyor. Allah yıllarca saherlerde kalkan kulunu hiç şeytana bırakıverir mi diyor. Rüyasına hemen Hızır'ını gönderdi diyor. Ya Rüyasına o kulun hemen Hızır'ını gönderdi. Hızır Aleyhisselam ay parçası gibi rüyasında vardı diyor. Niye yattın dedi diyor. E bugüne kadar ben hep Allah dedim. Rabbimden de bir cevap almadım. Onun için içime yeis geldi. Yattım diyor. <laughs> Muhterem Müslümanlar. Hazreti Pir böyle diyor. Hızır Aleyhisselam Cenab-ı Hak canibinden hitap ederek. Ey kulum. Senin Allah demen benim kulum dememin aynıdır. Cahilin canına, fasık ve zalimin diline müsaade yok ki Allah diye. Eğer bir kimseye Allah demeye müsaade etmişsek, o kimseye evvelinden kulum demişizdir. Yoluna devam et diyor. Derviş bir kalkıyor ki evin içi misk ve gül yağ kokularıyla dolmuş. Göz yaşlarıyla secdeye kapanıyor, göz yaşlarıyla. Ondan sonra tesbihini alıyor. Ömrünün sonuna kadar Allah, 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 Allah demeye devam ediyor. Hocam sen de derviş misin yoksa yahu? Ah Yunus Emre gibi bir derviş olsaydım. Ah. Müslümanlar milyar defa ve milyar defa ve milyar defa ah diyorum Yunus Emre gibi bir derviş olsaydım o. Ah. Evet muhterem müminler. Cenab-ı Hak'tan en hayırlısını niyaz ediyoruz Müslümanlar. En hayırlısını. Rabbimiz bizi zikrinden ve fikrinden ayırmasın. Amin. Bu da nereden çıktı? Kur'an-ı Kerim'de Allah kelamı böyleydi muhterem Müslümanlar. Bir kimsenin sadrini Cenab-ı Hak İslam için şerh ederse, İslam ile şerh eder açarsa, o Rabbisinden bir nur üzerinedir dedikten sonra devam ediyor. Feveylül lil qasiyeti kulubuhum min zikrillah. Allah'ın zikrinden dolayı kalbine kasvet gelenler korkunç bir felaket ve helak içerisindedirler. Ülaike fi dalalin mübin. Onlar açık bir dalalet içerisindedir.